Evet arkadaşlar, uzun zamandır yoktuk. Şimdi bugün Zeynep Sare ile güzel bir oyun oynayacağız.
Versene lan.
Zeynep şimdi heyecanlı. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu size anlatıyorum. Bu çantamızın içinde bilmediğimiz eşyalar var. Bu çantayı Zeynep Sare'ye vereceğim ve Zeynep Sare bu çantanın içinde neler var neler yok bulmaya çalışacak. Bakalım kaç tanesini bulacak, kaç tanesini bulamayacak. Evet, bunu Zeynep Sare'ye veriyorum. Evet.
Açayım.
Zeynep artık tadarak da bulmaya çalışıyor. <laughs> Hamburger demek istiyor herhalde. Evet, Zeynep Sare hamburgeri buldu arkadaşlar. Bu hamburger.
Gözlük.
Gözlük çok hızlı. Tabii bu birazcık kolay oldu. Bu gözlüğü bilmek o kadar da zor değildi. Evet.
Bebek gibi bebek.
Evet Zeynep. Apo, ikisini birden attı. Zeynep buna bebek dedi.
Ay.
Buna da kivi dedi. İkisini de bildi ve aynı anda bildi.
Ekmek.
Zeynep ikisini aynı anda bildi.
Havuç.
Evet, dur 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 dur.
Atayım mı?
Atma, ben senden alayım. Bekle, ver bir tanesini, ver bir tanesini. Şunu ver, bunu ver, bekle.
Şey.
Evet, atma. Zeynep buna ekmek dedi. Bu ekmek doğru.
Nerede?
Burada havuç dedi. Bu da doğru.
Biber.
Zeynep tadarak gidiyor.
Mısır.
Ay Zeynep atma Zeynep. Zeynep buna biber dedi. Evet, diğerine de mısır dedi ama mısır galiba çok uzağa gitti.
Mısır.
Şu an alamıyoruz. Şimdi çantanın içindeki diğerlerini çıkarmaya çalış Zeynep. Zeynep çantada bitmedi. Çantada hala var. Niye çıkarmıyorsun?
Kivi.
Kivi mi? Bu kivi değil Zeynep. Bir daha bak.
Üzüm.
Üzüm, evet. Atma Zeynep. At Zeynep.
Atayım.
At. At.
Acaba giderse.
Evet, Zeynep üzümü bildi.
Kole.
Kule, evet. Zeynep Legoları kule diyor. Yoksa yanıldığından değil. Zeynep bunu vermedi bize. Evet Zeynep ver bize. Evet, kulemizi de aldık. Lego.
Kalem.
Evet.
Kalem tahtası.
Zeynep. Zeynep'in tahta kalemi. Zeynep'in tahta kalemini de aldık. Düşmeden kurtardık.
Biliyorum. Bilerek ben
Evet, Zeynep şu an bileziği bildi. Bilezik burada. Ama elindekini bilebilecek mi bakalım.
Dondurma.
Hayır Zeynep, dondurma değil o.
Karpuz.
Değil.
Ben sen benim yanıma gelsene.
Gelin ben senin yanına.
Bir.
Yanına geleyim. Bulamadın mı Zeynep? İçinde ne var bakayım bir.
Boş boş boş.
Bitti mi bakalım bir? Hayır, bir tane daha var. İstersen o diğerini kontrol et.
Armut.
Evet, Zeynep buldu armut. Birazcık zor olsa da buldu. Kolay Zeynep. O kolay. Hadi Zeynep. Bulursun Zeynep. Zeynep ısırarak kontrol ediyor. Oyuncaklarını ısırarak kontrol ediyor Zeynep.
Mısır.
Hayır.
Elma.
Hayır. Bak birazcık elle bak. Tamamını elle bulursun. Her gün yiyorsun. Baba sana veriyor.
<laughs> Burası.
Bak. Hani her gün Aa, Zeynep'in gözü açıldı. Zeynep'in gözünü kapatalım. Zeynep görmesin.
Muz.
Evet, belki de Zeynep bunu gördü ve o yüzden söyledi. Zeynep burada birazcık hile yapmış olabilir. Evet Zeynep, gözünü açabilirsin. Evet arkadaşlar, Zeynep'in bir gözünün böyle kapalı kalma sebebi doktoru gözlerinin çok yorulduğunu söyledi ve o yüzden bir gözünü kapatıyoruz. Evet Zeynep.
Hadi sen de.
Sıra bendeymiş. Bay bay yap Zeynep.
Hadi gel. Bye bye.